Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere pantolonda serilemeyi göstereceğim. Daha önce etekte yapmıştık hatırlarsanız. Pantolonda da serilemeyi yapıp bir iki konu var. Onu anlattıktan sonra bunu bitirmiş olacağız. Önce ben küçükte size göstereyim nasıl olduklarını. Sonra bizim hazırladığımız kendi büyük kalıbımızı da göstereyim. Size fikir amaçlı olsun. İnşallah faydalı olur. Bunu biliyorsunuz. Şablon 38 bedende. Bu çıkarttığımızı kağıdımıza çizelim. Bunun üzerinden bu 38 bedende 36, 42, 40 bedeni yapayım. Tekniğini size öğretmiş olayım. Bu kalemle çizmeyeyim isterseniz. Görünmesi açısından. Bu çizgilerimizi unutmayalım. Çünkü serilemede çok daha önemli. O çizgilerin olduğu yerden sıçrama noktalarımız var. Ben bu konunun uzmanı olmadığımı söylemiştim daha önceden. Öğrendiklerimi size aktarmaya biraz bir nebze faydalı olmaya çalışıyorum. Kafanızda nasıl yapıldığına dair bir fikir oluşsun istiyorum. Kalıpların nasıl çıktığını, bedenin nasıl oluştuğunu, ölçü almanın nasıl olduğunu aktarmaya çalışıyorum. Hiç kimseye faydam olmasa bile ben kendim tekrar ettiğim için bana büyük bir faydası var. İnşallah sizlere de faydalı olur. Evet, bu ön bedenimiz. Bunun aynısını arka bedende de yapıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada sıçrama noktalarını göstereyim. Bunu kırmızı kalemle göstermek istiyorum. Önce şu kısmımız, paça kısmımızdan çizgilerimizi uzatıyoruz. Sonra diz boyumuzdaki çizgilerimizi uzatıyoruz. Kalça, basen, bunları uzatıyoruz. Bu çizgilerden sağa sola kalıbımızı genişleteceğiz. Her beden için ayrı çıkartmanıza gerek kalmayacak. O çıkarttığınız kalıbın üzerinden istediğiniz bedene uygulamayı yapabileceksiniz. Ondan sonra bu serilemeyi yaptıktan sonra da kişiyi özel hale getirme ile ilgili bir bölüm çekeceğim. Onu anlatacağım size. Şimdi şurada buralarda sıçrama yönlerimiz. Bu çizgilerin üzerinden büyüme ve küçültme yapacağız. Bunlar sıçrama yönleri. Bir tarafa doğru gideceğimizi gösterecek. Sonra tam şu noktadan şu çizgiye paralel olacak şekilde başka bir sıçrama noktası oluşturuyoruz. Şuradaki çizginin üzerine çizgiyi yerleştirirseniz tam noktasını oluşturmuş olursunuz. Şöyle. Bir de şu köşemiz var. Bu da yine aynı şekilde sıçrama yönleri.
Bu. Sonra bu penslerimizin olduğu yerlerde sıçrama noktalarımız, yönlerimiz olacak. Hep bu çizgilere denk getirmeye çalışın arkadaşlar. Şu çizgiyle alttaki çizgimiz denk gelsin. Şu şekilde. Bir de pensimizin bu tarafına yapacağız. Sonra şu kenar kısmımız da var bir de. Şu çizgi, şu çizgi üzerine gelsin arkadaşlar. Bu, evet. Bir de tam bu noktada. Görünüyordur zannedersem. Şimdi şu kısımlardan 0,5. Serilemede dikkat edilmesi gereken kenar sayıları. Pantolonumuzda 4 artı 4 8 tane kenarımız var. Bunu nasıl saydık? Etekte 4'tü. 2 kenar burada var. 2 kenar burada var. 2 kenar da öbür paçada olduğu için tam 4 artı 4 8 oluyor. 4 artı 4 8 kenarımız var. Bedenler arasında da etekte de söylemiştim. 4 santim fark koyuyoruz. 4 bölü 8 0,5 milim kenarlardan arttırmamız gerekiyor. Bu bunun hesaplaması. 0,5 büyütme ve küçültme yapacağız. Seri farkını bu şekilde elde ettik. Ne yaptık? 4 artı 4, çünkü 4 bir paçada, 4 de öbür paçada. Tek tek sayıyoruz arkadaşlar. Bundan 2 tane kestiğimiz için 2 burada var, 2 burada kenar. 2 de arkada, 2 kenar 4 tane var. 8 tane oluyor. 4 tane de seri arasındaki fark, büyüme farkı 4 santim olduğu için 4 bölü 8 eşittir 0,5 milim büyütme ve küçültme yapıyoruz. Paça ve diz hattı form bozulmaması için buralarda burada 0,1, burada da 0,3 milim büyüme ve küçülme yapılıyor her iki taraflarda da. Üst kısımlarda da hesapladığımız üzere 0,5 milim. Burada da 0,5, burada da 0,5, burası 0,3, burası 0,1, 0,5, 0,5, evet, burası da 0,5 milim. Şimdi bunu santimle ölçmemiz gerekiyor. 25 santimlik eşelimi kaybettim. Onu bulmam lazım. Evet, eşelimi kaybetmiştim, onu buldum. Bazen kayıp düşebiliyor, yere düşmüş. Evet, şimdi ne demiştik arkadaşlar? 0,1 milim buradan. Yani çok küçük bir işaret almam gerekecek. Şöyle.
Şurası 0,3. Şöyle bir şey. Burası biraz daha geniş. Birden küçük olduğu için arkadaşlar şöyle. Aynı şekilde bütün kenarları işaretliyoruz. Şurası 0,1 çok yakın olmuş oluyor. Şurası biraz daha dışarıda. Bu büyük yaptığımızda daha belirgin oluyor arkadaşlar. Şöyle 0,5 diyeyim. Burada da 0,5. Şimdi ben burada 0,5 santim büyüterekten 38'di ya bu alttaki 40 bedeni yapıyorum. Şurası 0,5. Burası da 0,5. Şimdi ben çizerken bunu böyle yapıp çizeceğim. Daha kolay oluyor. Tam çizgilerin üzerinden getireceğim. Şöyle yapayım. Kırmızıyla çizeyim. Aynı şekilde bu tarafı da çiziyorum. Çok yakın olduğu için şurası biraz daha içten olması gerekiyor. Aynı şekilde önce şu çizgilerden getirelim. Sonra bunu bu tarafa getirip şunu da böyle çiziyoruz. Aynı şekilde şuradan 0,5 yukarı çıkacağız. Bunu da şurada orta çizgimiz var arkadaşlar. Pensimizin tam şuraya dik gelen orta hattı var. Şu hat. Bunun üzerinde 0,5 şurası geldi ya arkadaşlar. Şu hatta şu çıkıntımız tam bunun üstüne geliyor. Çok belli olmuyor, burada göstermiyor ama. Şimdi ben size öbür kalıbı da göstereceğim. Oradan daha kolay olacak. Şimdi dışarıki yaptığımız kırmızıyla olan 40 beden. İçerideki 38 beden. Büyütmüş olduk. Tekrar 42 yapmak istediğimizde buradan 0,5 0,3 çıkarak dışarı büyüteceğiz. Küçültmek istediğimizde 36 beden yapmak istediğimizde içe gireceğiz. Ben tahmini olaraktan işaretleyeyim. Şimdi büyük kalıbı göstereceğim size. Şuralar 0,5. Tam bunun üstünde olduğu için şu kısma gelecek. Bu da şunun üstünden geleceği için 0,5 de buraya geliyor. 0,3. Şurası da gayet içeri girmiş oluyor sayılar. Bu sefer içeriden çiziyoruz arkadaşlar. Pens kısmında pek değişiklik olmuyor. Sadece yukarı çıkma ve aşağıya inme oluyor. Şurasını işaretleyeyim. Aynı şekilde kolaylık olsun diyerekten ben bunu üstlerine koyup yapıyorum. Ama bunu aynı şekilde ölçerek yapacaksınız arkadaşlar. Şu kısma geleceği için.
Herhalde anlayabildiniz. Eteğe göre daha kolay bunun şeyi. Pens kısımları da yine aynı nokta üzerinde ilerliyorsunuz. Şimdi bunda dışarıya çıkmıştı pensin boyu, şuraya geldiydi. Bunda da şöyle olacağı için biraz daha aşağıya inecek. Ama bu çizgi üzerinden yine hareket ediyoruz. Şöyle. 38, 40, 36, 38, 40 beden olmuş oldu. Bir daha büyütmek istediğinizde buradan dışarı çıkacaksınız. 34 dediğin zaman içe giriyorsunuz. Küçüldüğü zaman içe, büyüdüğü zaman dışa. Bu çizgilerin üzerinden santimleri hesaplıyorsunuz. Serilemenizi bu şekilde yapıyorsunuz. 46 bedenden sonra da 6 santim büyüyordu. Şimdi 4 santim büyümüştü ya arkadaşlar. O biraz daha beden olarak büyüdüğü için ben size şeyi göstereyim. Bizim hazırladığımız büyük yaptığımı göstereyim. Bu arka beden. Bakın görünüyor mu bilmiyorum. Küçük küçük ince ince çizgiler. 36, 38, 40, 42, 44'e kadar yapmışız arkadaşlar. Bu pantolonun paça kısmı. Demiştim ya şuralardan 0, şuralardan 0,3. Bakın kalıp büyüdüğü için çizim de daha kolay bir hale geldi. Şu kısımlarından da görünüyor mu? Tam. Bu da üst kısmı bedenin. Şuralardan da 0,5 santim. 0,5 milim. Milim yalnız unutmayın. Şuralardan da aynı şekilde bakın pens kısmını görebiliyor musunuz? Şu orta kısmı hiç değişmedi. Sadece şuralardan santim olarak indi veya yukarıya doğru çıktı. Şu kısımlarda yine aynısı bu çizgi üzerinde devam etti. Bu kısımlar bütün hep sıçrama noktalarından. Görüyor musunuz? Bakın büyüme yerleri bu sıçrama noktaları üzerinde büyüdük. Bakın burada da yine aynı. Şuralardan 0 virgül görünüyor mu? Şöyle yapayım. 0,5 milim, 0,5 milim, 0,5 milim. Yani bakın büyük cetvelle ölçtüğümüzde görüyor musunuz? 0,5. İçe girdiğinde küçüldü, dışa girdiğinde büyüdü. Pens kısmına değişen hiçbir şey yok. Orta çizginin üzerinden yaptık. Kalça kısmına gelince de aynı çizgiyi devam ettiriyorsunuz. Tabi beden büyüdüğü için ister istemez şu kalça genişliği de büyüyor. 0,5 milim olarak çizgilerini yaptık. Biz bunu böyle hazırladık.
Bunun üzerinden ölçünüzü alıp hangi bedeninize uyuyorsanız onu çıkartıp kalıbınıza uygulayabiliyorsunuz. Ben 2-3 tane pantolon diktim kendime. Çok da güzel oldu. Yani ağda da bir sıkıntı sorunu çıkmadı. İlk temel kalıbımı gayet güvenerek çıkartabileceğinize inanıyorum. Yapıp siz de kendi pantolonlarınızı dikebilirsiniz. Şimdi bir de pantolondan kişiye özel hale getirmeyi anlatacağım. Bir dahaki bölümde buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Abone olursanız memnun olurum. Video çekmek için bana da heyecan oluyor. Abone olanları gördükçe. Tekrar başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.